Herkese merhabalar. Umarım iyisinizdir. Yine muhteşem bir haftayı Yalı Çapkını'nda geride bıraktık. Sizler Yalı Çapkın'ın bu haftaki bölümünü nasıl buldunuz? Fikir ve düşüncelerinizi yorumlar kısmında belirtmeyi unutmayın. Ferit'e veda mı edeceğiz? Merak etmeyin arkadaşlar. Ferit'in durumu iyi olacak. Kısa sürede de toparlayacağını düşünüyorum. Yani başrol oyuncumuz herhangi bir şekilde veda etmesi söz konusu değil açıkçası. Bakalım önümüzdeki bölümlerde Ferit ve Seyran cephesinde neler yaşanacak ve artık arkadaşlar özlenen Ferit ve Seyran sahneleri gelecek mi? Yoksa arkadaşlar bu ikili hep hastalıklarıyla yani sağlık sorunlarıyla mı mücadele edecekler bundan sonra? Gerçekten izleyiciler bunu da merak ediyorlar. Dediğim gibi arkadaşlar bakalım önümüzdeki bölümlerde neler yaşanacak. Hem Diyar'dan hem de arkadaşlar diğer isimden kurtulmuş olmaları tabii ki de arkadaşlar artık eski sahnelerin geleceği anlamına gelmedi. Bakalım önümüzdeki bölümlerde bizleri bu ikili arasında neler bekliyor olacak. Detaylar geldikçe de sizlerle paylaşacağım. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.